Din şartlı olarak karşı taraf kabul eder. Ama zorla yok. on bin mark vereceksin. Doğuda biz görüyoruz, Avrupa'daki konferanslarımızda elhamdülillah birçoğunu hallettik ama hala cahiliye adeti devam ediyor. elli bin marka kızını başkasına veren, yani nikahlattıran ana baba var. elli mark başlık parası istiyor. Hatta doğuda, doğuda kızları tartıyor, kiloyla tartılıyor. Kaç kilo görürsen o kadar Türk parası veya altın istiyor. Şuna bak. Onun için doğu, <clears throat> memleketimizde evlenme yaşı her geçen gün artıyor. otuz ve otuza çıkmış. Neden evlenemiyor başlık parası yüzünden? Ve bütün bu kötülüklerin sebebi başlık parasıdır. Evliliği ucuzlatın. Ucuz düğün yapın diyor Peygamberimiz. Fuzuli israftan kaçın. Ucuz düğün yapın. Evliliği ucuzlatın. Ana baba ne yapıyor? Başlık parasıyla canını okuyor damadının. Ve ondan dolayı da ya kaçma hadiseleri meydana geliyor. Onun sonunda kan davaları, ölümler, cinayetler. Cenab-ı Hak hayır diyor, başlık parası haramdır. Bak, domuz eti ne kadar büyük haramsa başlık parası da dinimizde o derece büyük haramdır. Cenab-ı Hak sana bu kızını aynen erkek evladın gibi emanet etti. Erkek evladını nasıl seviyorsan kızını da seveceksin. Onu parayla başkasına vermek büyük bir zillettir. Ana babanın şahsiyetine, vakarına, ana babalık hukukuna yakışmaz. Gelelim meselemize. Dikkat ediniz bacılarım. Dünyanın hiçbir hukuk sisteminde mihir denilen bir husus mevcut değildir. Onun için İslam dışındaki düzenlerin İslam'la boğuşması, konuşması, tartışması mümkün değil. Gerek Yahudilik, gerek Hristiyanlık, <clears throat> bugünkü uzantıları liberal ekonomi dediğiniz kapitalizm, sosyalizm, hangi beşeri sistem olursa olsun, şunlar çıkmazsa dursun direkt. Evet. Mihir denilen bir sistem İslam dışında hiçbir düzende mevcut değil. Nedir mihir? İslam'dan önce e, ana ile babanın aldığı başlık parasını İslam yasak etmiş, kadına hak olarak vermiştir. Kime? Gelin adayına. Kıza. O kızın hakkıdır. Mihir. Hepimiz belediye nikahıyla nikahlandık. Belediye nikahı. Belediye nikahında tazminat denilen bir olay var mıdır? Bir soru sorayım. Tazminat. Yok. Yani nafaka. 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 Dava açarak nafaka temin almaya çalışıyorsunuz. Ve mahkemelerin davalarının yüzde sekseni boşanma davaları bugün maalesef.
Nafaka davası. Halbuki Allahu Teala kadını nikahta nafakalattırıyor. İki nafaka sistemi var bizde. Bugün Avrupa on dört asırdır henüz bunu kabul etmiş değil. Nafaka konusunda Avrupa on dört asır bizden geridir. Nafaka. Ne diyoruz? Tazminat. İşçi fabrikadan atılırsa tazminat alıyor. Buna kıdem tazminatı diyoruz. Ya kadın? Toplumda kadın. İşçi kadar da mı bir ananın hakkı yok şu ülkede? Cenab-ı Hak diyor iki tane tazminatı nikaha yaz. Birine mihri müeccel, öbürüne mihri müeccel diyoruz. Türkçesine evlenirken vereceğiniz tazminat, boşandığında vermeniz gerekli olan tazminat. Şu sistem mi kadın hakkını çiğniyor? Batı, Batılılar, Avrupa Asyalılar daha henüz bunun şakasını yapamıyor, şakasını. İslam da on dört asır evvel nikahta kadına diyor ki senin iki tane tazminat hakkın var. Bir, şimdi alacağın tazminat.